Hepinize merhabalar. Ben Rana. Bugün sizlerle birlikte Dog kafasından kaçış oynuyoruz. Ve ekran bozuldu. Evet arkadaşlar, şimdi Dog kafasından kaçış oynuyoruz ve burada bir anne var. Burada İngilizce yazıyor. Bu yüzden anlamıyorum. Evet, şimdi amaç tüm kedileri kurtarmak. Evet. Arkamızda da böyle çılgın dog kafaları var. Gördüğünüz üzere gözleri siyah. Ve ilk parkurumuza geldik. Evet. Bunlar kırılıyor. Anladım yani, yüksek zıplayayım. Kesinlikle daha önceden oynadığımdan bilmedim bunları. Kesinlikle. Evet. Devam ediyorum. Bıdık, bıdık, bıdık. Şöyle. Hızlıca gideceğim. Ve kediyi kurtaracağız. Ve işte kedi kurtarmaya geldim. Ay sen büyüyünce en de büyük kedi mi olacak? Agucu bugucu. Neyse. Al bakalım annesi. Thank you. Evet, gidelim şimdi yeşil anahtarın yerini buluyoruz. Hayır. Hayır, burada çok kötü şeyler yaşandı. Kafalar sıkışmıştı. Hayır ya. Gerçek Rana ifşa. Neyse. Kafalar orada sıkışmıştı. Açılın lan. Ay. Burası çok zor. Abi bu ince kemik böyle kalın gibi duruyor ama buraya atlayınca çok iyi bunu görebiliyorum. Bunu buraya boşuna yapmamışlardır diye düşünüyorum. Ve bam. Şöyle çok dikkatli bir şekilde geçeceğim parkuru. Bildiğiniz gibi uzun bir aradan beri yoktum. Yani uzun bir aradan beri olmak için bugün bir video paylaşıyoruz sizle. Yani gerçekten uzun bir aradan beri olmamamın <sighs> Bu neydi şimdi? Neyse. Uzun bir aradan beri olmamamın sebebi de vardı tabii ki. Sebebi neyse.
Ama arkadaşlar uzun zamandır video attığım için ben böyle sıkılıyorum yani. YouTube krizi tuttu beni. Hayır, no. Ya ölünce şu ha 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 yazı çıkmasına gıcık oluyorum. Gıcık. Ah, yine düştüm. Şaka gibi ya. Ay şaka gibi. Neyse gidelim. Bam. Hızlıca şöyle çık. Yani burada çok oyalanmak istemiyorum çünkü yapacağımız tam 6 yer var. Buradan sonra 5 yer daha yapacağım. Ah. Hayır, bir şey soracağım. Ben neden kurtarayım? Evet, thank you. Evet, thank you. Tek anladığım şey thank you. Teşekkürler. Başka bir şey anlamıyorum. İngilizcem sıfır. Şaka. İngilizcem yüksek benim ya. Şimdi diğer anahtarın yerini bulalım. Uuu, sarı anahtar. Gidelim gidelim. Bam. Sarı anahtarın yeri. Oo, beni buradan bir... Hem lavlı kolay gibi. Çok kolay. Parkur prosu için hemen bunu yapabilirim. Bu arada arkadaşlar parkur videolarının devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ablam bana göstermişti. Open açıl. Gittim diğer kedini aldım. Al bakalım küçük. Thank you. Evet, bu arada bayağı bir paramız olmuş. Buradan bir dahaki bölümde de yakalayanlardan olacağım. Yani ben buradaki dog olacağım. Şu anda bayağı bir paramız var. Evet, arayalım. Bakalım başka nerede kafalar var. Dog kafasından kaçın. Oo, burada da bir kedi varmış. Kedicik, seni kurtarmaya geleceğim. Ay. Neyse, maviyi aldım ben sıra. Tamamdır. Checkpoint. Ah! Hayır, yakalandım. Hadi gidelim. Bu ne? Fake. Fake yedim ya. Uf. Buradan geçelim. Yay.
Hayır. Olamaz olamaz. Tamam. Ya olmuyor. Gerçekten parkur yapıyorum. Geç kardeş, sağ ol. Buradan. Aa, ay. Ya çok korkunç. Of, hiç yapamadım. Geçtim. Bilerek hızlı geçiyorum. Geçtim. Merhaba. Şöyle. Hopam. Gel bakayım tatlı kedi. Yüzlerimiz benziyor. Ben de kedi kostümü giydim. Ama yani sırf kedi kurtaracağım diye yani. Kedi kostümü giymek zorunda mıyım? Tipime bakar mısınız ya? Neyse, sorgulamayacağım. Ay! Bu ne oğlum? Köpek baskını. Neyse. O kırmızı anahtar. Ne fake? Fake. Ah, öldüm. Fake yedim ya. Fake yiyordum, yiyemedim ama. O sıra beni doklar öldürdü. Dog kafasından kaç. Kaçalım bakalım dog kafasından. Şöyle arıyorum. Turuncu. Anahtar da buradaymış. Oh. Aa, ne oluyor? Buraya kadar nasıl girdi bu? Bakalım. Evet. Bam. Tamam. Buradan gidelim. Şöyle bak. Burası temiz. Hayır. No. Öldüm ya. O ne lan? Deminden köpeğin gözlerini gördünüz mü? O neydi öyle? Minnoş bir köpeğe dönüşmüştü. Bam, beni öldüremezsin. Bakalım bu neymiş? Bu fake atıyor bence bana. Bu dedim. Çünkü söylediğim gibi daha önceden oynamıştım bu oyunu. Burada bir kişi var. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Bakıyorum şöyle hızlıca, gördüm ki. Sonra bakalım burada ne varmış. Burada da varmış. Bunu da alınca son iki tane kalıyor. Bakalım sonra iki tane nerede buldum? Thank you. Ya tek bildiğim şey thank you. Başka neresi kaldı? Hadi arayalım bakalım.
Hayır, dog kafası saldırısına uğruyorum. Yerlerde muz kabukları var. Oy! Bir tane birisi de dog olmuş. Gördüğünüz gibi şurada büyük. Oğlum bu ne? Herkes beni kovalıyor. Serverdaki tüm dog kafaları benim. Şuraya saklandım. Saklanamadım. Bu ne? Her yerde var. Oo, ben nasıl yapacağım? Ya son bir tane yani. O nerede onu bilemiyorum. Bak işte. Kırmızı desem böyle. Hepsi bir ayrı dert ya. Neyse hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Bak işte ya. Bu ne kardeş, çete misiniz siz? Bu fake. Ben almıştım. Oo baby, ben buradan sürekli alırım. Hile bug'ını bulurum. Ama yok ya, bu doğru olmaz. Kaçıyorum. Run. Run. Verdim, son bir tane kaldı. Şimdi nerede o? Burayı açtık. Şöyle bu taraflardan gidiyorum. Belki bu taraflarda bir yerde bulurum onu. Yani bakıyorum da. Ana klozet. Girdim içeri. Abo. Bu bizi yukarıya itiyor. Yukarıda da bir dog var. Bu adam bu kadar burada geçtiyse ben de geçerim diye düşündüm. Geçemedim. Ah, süper. Ya Allah bismillah diye dalıyoruz. Sıcak havada kendimizi bir... Ay anne. Peşimde ne? Anneciğim. Korktum, ben kaçıyorum. Yukarıya diyor. Yukarıya doğru çıkalım. Biz buluk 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 buluk. Ah, çıktım. Hoppala. Bu sefer daha zor. Birazcık daha zor geldi. Kuleyi korurken sen... Hı? Ya tam oraya girmiştim. Orada mistik bir plan yapabilirdim. Girdim bismillah. Bu sıcakta kendimizi bir serinliyoruz. Bu arada arkadaşlar karneler alındı bildiğiniz gibi. Karneleriniz nasıl? Tak. Ben buraya nasıl girdim? Şu an dur, şuradan çıkmayı deneyeceğim. Lütfen değmeyeyim. Yanlış taraftan çıkmışım. Ya hayır, öbür taraftan çıksaydım belki çıkabilirdim. Ya ne oluyor şu anda? Geçemiyorum ama. Ama bu hile.
Kardeş ne oluyor? <sighs> Buraya geçmek o kadar zor ki. Noob oldum. Şu anda. Tamam, ne olur doğru yerden çıkayım bari. Oh. Hızımdan doğru. Buranın da taktiği buymuş. Ay geliyor geliyor. Aa, oha. Oha, buna nasıl öldüm? Buna nasıl öldüm ya? Çok sinirlendim gerçekten. Yani yarım dakikamız burada gitti gerçekten de. Ya bunu atsam ne olacak beni? Geliyor yalnız. Bak işte. Tamam. Tamam, bu sefer yapacağım. Arkadaşlar, ben burayı bir geçip geleceğim. Oh paşam, 100 100. Ve arkadaşlar oradan kurtulduk. Sırada burası var. Tamamdır. Devam edelim. Buradan çıkış. Dog kafası var. Böyle gidiyor ve burası. Mam. Buldum. Ah. Şöyle açalım. Bu son galiba. Son kedi. Gel bakalım küçük kedi. Son kedimi. Son kediyi veriyorum. Ve bitirdim. Oo. Bitirdiğim için ödül. Oy, herkes beni alkışlıyor. Kazandım. Sadece kedilerin... Ne diyor bana? Uyugamen Hono. Galiba harikasın diyor. Aa, su kaydırağı en sevdiğim. Kaymıyorum. Oh. Güzel oldu, güzel. Burada bana önerdiği oyunlar da var. Ama ben bu oyunlara gitmek istemiyorum şu anda. Başka bir videoda. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesinin devamını istiyorsanız hoşçakalın. Bay bay. Ve diğer videoda dog olacağım ve herkesi yakalayacağım. Hoşçakalın. Bay bay.